Elbisemiz bu. Düğün için böyle bir kombin düşündüm. Aslında emin değilim. Belki elbiseyi bu çantayla ve bu ayakkabılarla da giyebilirim. Takı olarak bu yüzüğü ve bilekliği seçtim. Hangi küpeleri taksam diye karar vermedim henüz. 1 numara, 2 numara, 3 numara ve 4 numara. Aslında gönlüm 3 numaradan yana. Sizce hangi küpeleri takmalıyım? Yorumlarda paylaşın. Makyaj için bu ürünleri kullandım. Oje rengi. O kadar güzel parlıyorlar ki bu ayakkabılar. Ama galiba yüksek olanları tercih edeceğim.